Ama birkaç günde biteceksen hayatıma hoş geldin diyorum. Dikkat ediyorum yememe içmeme.
Ya dikkatli olmaz ama bu başka bir şey yani. Bir şey.
Haftada bir gün iki günde yüzüyorum. Bu.
Ha bir de spor yapsan ne olur?
Sen de ama çok zayıfsın.
Çok teşekkür ederim.
Sen de çok fit gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani zannediyorum sen de yiyip çok kilo almayanlardan mısın?
Hayır, hiç yemeyip kilo almayanlar. <laughs>
Yani.
<laughs> Aynısını ben söyleseydim ki bir de burada herhalde facia olurdu.
Taraf da vardır ama.
Demek aşık olabilen insan diyorsun.
<laughs> Bir romantik taraf vardır yine.
Evet. Romantik bir çocuğum aslında.
Bir dakika.
Şarkı söyleme, oyunculuk yap.
Durdurdular.
Durdurdular yani bir...
Ama senin tiyatroya başlama yani bu...
Birkaç bir şey söyleyelim ilerleyen dakikalarda da yayarak.
Çok seviniriz. Ağzına sağlık şimdiden.
Peki. Ama ne söyleyeceğiz bilmiyorum vallahi. Kirpi ne derse onu söyleyeceğiz. Usta ne derse onu isteyeceğiz.
Kirpi ne derse olur. Si.
Kök hikayenin de adı bende saklı. Emek var, saygı duyuyorum.
Evet,
Mersi.
O yüzden bunu çok sevdiğim arkadaşlarımdan, bizi izlemeye gelen, sağ olsunlar buraya kadar lütfettiler, geldiler.
böyle eme.
Bir arkadaşıma hediye etmek istiyorum şöyle.
Sıcaktan şikayet ediyorlar ama söyleyeyim sana.
Ben seçiyorum. Kızlar. <laughs> Oldu mu? Olmuştur herhalde. <laughs>
Oldu mu olmadı mı?
Galiba oldu.
Niye açmadın?
Din demeç, ben soyunurum. Ya kardeşim akşama kadar soyun. Yani o sahne en fazla 20 saniye 30 saniye sürer.
Ama en çok da onlar konuşuluyor işte.
Ya ülkemizde bunlar konuşuluyor.
Senin dikkatini çeker mi mesela öyle bir şey söyleyeceğim. Hep mi ona sarılıp yatıyormuşsun bebekken?
<laughs> Evet.
Ondan hiç ayrılmıyorsun. Bazı çocuklar battaniyesiyle yatar.
Evet, evet.
Bazı işte böyle elini ağzına alır falan. Sende var mıymış öyle tripler?
Benim bebek takıntım vardı. Hala da vardır. Mesela yurt dışına giderim, başka şehirlere giderim. Mutlaka bebek alırım kendime.
E onu niye ihmal ediyorsun?
Bu da yani bu yaşlandı biraz. <laughs>
Yaşlandı bak. <laughs> Mikrofonu kapatıyormuşsun. Peki bebeğin yanında dursun senin de.
Evet. No.
Evet ne yapalım?
Evet.
Hı hı. Hı hı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Senin buradaki burnunla bu burnun aynı.